Merhabalar, kendi planladığımız bir rotayla tura çıktık bu sefer. Şu an on üç otuz Berlin uçuşuna bineceğiz. Berlin'den sonra Prag'a, Prag'dan sonra Viyana'ya, Viyana'dan sonra Budapeşte'ye, Budapeşte'den sonra da Hallstatt'a geçeceğiz. Daha sonra tekrar Almanya'ya dönüş yapıp Münih'e uğrayacağız. En son Stuttgart'ta iki gün geçirip Zürih'ten de dönüşü yapacağız. Şimdiden herkese iyi seyirler. Çok eğlenceli bir Avrupa turu bizi bekliyor. Orta segmentte kiraladığımız aracımızı teslim aldık. Otoparkta bulduk. Berlin'de B and B otelde kalacağız bugün. Otel odası biraz küçük ama bizim için yeterli. Ayrıca elli sekiz euro gibi çok uygun bir fiyata tuttuk. Oda tipleri çok sade bu şekilde. Avrupa'da çok fazla ülkede var. Aynı zamanda manzaramız da oldukça güzel, yemyeşil. Berlin'de ilk durağımız Soykırım Anıtı. Burası birçok noktaya yakın. Burayı mutlaka ziyaret etmenizi öneriyorum. Çünkü burası katledilen altı milyona yakın Yahudinin anısına yapılmış bir anıt. İnsanlığın ne gibi acılardan geçtiğini derinden hissetmeniz için buraya gelmeniz önemli. iki bin altı yılında açılmış bu anıt. Yani İkinci Dünya Savaşı'ndan yaklaşık olarak altmış yıl sonra. Soykırım anıtından sonra beş altı dakika yürüyerek Brandenburg Kapısı'na geldik. Bu kapı on yedinci yüzyılda inşa edilmiş. Kenarlardaki küçük kısımlarından halk, ortadaki geniş alandansa kraliyet ailesi geçiyormuş. Brandenburg Kapısı'nın ardından Berlin Katedrali'ne ve Alexanderplatz'e doğru yürüyoruz. Bu yol yaklaşık yirmi dakika sürüyor ve ıhlamur ağaçlarıyla çok güzel kokulu bir yol. Siz de yürüyerek gidebilirsiniz. Berlin'in en çok ziyaret edilen yerlerinden olan Berlin Katedrali'ne geldik. Burası Protestan kiliselerinin başyapıtı niteliğinde. Buraya girişler yedi euro ve akşam sekize kadar devam ediyor. Burada birçok üslup karışık. Gotik, neoklasik, barok, Rönesans gibi. Çünkü kilise birçok kez yıkılıp yeniden inşa edilmiş. Ayrıca ön tarafında akşamları çeşitli konserler oluyor. İnsanlar bir şeyler içiyor. Çok eğlenceli bir ortamı var. Berlin Katedrali'nin hemen karşısındaki müze adasına geldik. Burada birçok müze var. Buradan yirmi dokuz euroya bilet alıp üç gün boyunca kullanabilirsiniz. Bergama Müzesi, Ulusal Galeri Müzesi, Bode Müzesi, eski ve yeni müze burada bulunuyor. Müze adasının ardından da Berlin T V Kulesi'ne doğru gideceğiz. Burası Galata Kulesi gibi. Önünde uzun kuyruklar oluyor bilet almak için. Şimdi oraya doğru gidip etrafını biraz gezeceğiz.
Gün sonunda Alexanderplatz'tayız. Berlinliler Platz olayını, meydan olayını çok seviyorlar. Burası toplu taşımanın yaygın olarak geçtiği bir yer ve buluşma noktaları. Burada birçok kafe ve restoran var. Biz de burada yemek yiyeceğiz, bir şeyler içeceğiz. Daha sonra da otelimize geçeceğiz. Berlin'de Alexanderplatz'taki Döner Inn'e geldik. Burada döner menü on nokta elli euro. Şimdi tadına bakacağız. Puanı bayağı yüksek. Soslu Alman döneri. Çok beğendik. Herkese öneriyoruz. Otelden çıktık şimdi. Böyle notlarımı hazırladım. İkinci güne başladık. Kendin tura çıktığında da böyle notlar hazırlaman gerekiyor. Çalışman gerekiyor. Otel şehrin dışında olduğu için böyle bir yoldan geçiyoruz. Şu an Berlin merkeze doğru gidiyoruz. bin sekiz yüz doksan beş yılında Kaiser Wilhelm Kilisesi halka açıldı. Ee, bu kilise İkinci Dünya Savaşı'nda çok fazla hasar aldı. Bu hasarlar halkın nasıl bir tahribat olduğunu görmesi için tamir edilmedi ve yanına gösterişsiz sade yeni bir kilise yapıldı. Bu da insanlığa anıt olarak kalması açısından böyle bırakıldı. Berlin'de East Side Gallery'ye geldik. Burası Doğu ve Batı Berlin'i ayıran duvardan kalan kalıntı. Bu kalıntıya çeşitli resimler yapmışlar. Bu resimlerin hepsinin toplumsal bir anlamı var. Bunlardan en meşhur olanı arkamda gördüğünüz ve herkes şu an önünde resim çekiniyor. Buraya da gelmenizi öneririz. bin altı yüz metrelik duvar boyunca bir kısa bir yürüyüş yapabilirsiniz veya burayı bilen her resmin anlamını size aktaracak bir rehberle de gezebilirsiniz. Berlin'de Five Guys'tayız. Aşırı derecede seviyoruz Five Guys'ı. Ama porsiyonlarını görüyorsunuz, yani normal en basit hamburgeri, patates en büyük. İstediğiniz kadar zaten fıstık alabiliyorsunuz. Kola da sınırsız. Burada bunların keyfini çıkaracağız. Euro iki bin yirmi dörtte ev sahipliği yapan Almanya böyle bir yer kurmuş. Burada çeşitli yiyecek içecekler var, eğlenceler var. Aslında biz dün geldik buraya ama Ahmet'in sırt çantası olduğu için kesinlikle sırt çantası almıyorlar içeri. İçi boş olmasına rağmen bizi almadılar. Bugün tekrar geldik. Brandenburg kapısının hemen iç tarafındayız. Reichstag binasına, yani parlamento binasına geldik. Burası bin sekiz yüz doksan dörtte yapılmış. bin dokuz yüz otuz üçe kadar da ülkenin yönetimine ev sahipliği yapmış. Daha sonra Hitler yangını bahane ederek parlamento binasına el koymuş ve burayı iptal etmiş. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında tekrar parlamento binası haline gelmiş ve ek olarak gördüğünüz, arkada gördüğünüz kubbe yapılmış. Bu kubbeye girişler ücretsiz ama bilet almanız gerekiyor. Online'dan veya yandaki kuyruktan bilet alabilirsiniz.
Berlin'den Dresden'e doğru gidiyoruz.
Dresden'e geldik. Şu an Frauenkirche'nin önündeyiz. Burası Dresden'in sembolü haline gelmiş bir kilise. İkinci Dünya Savaşı'nda oldukça hasar almış, tekrar restore edilmiş. Buradaki siyahlıklardan da daha önce aldığı hasarları görebilirsiniz. Yanık izlerinden kalan siyahlıklar.
Çevresinde de çok güzel kafeler var bir şeyler yemek için. Almanya'nın Floransa'sı, Avrupa'nın da gizli kalmış mücevher kutusu olarak adlandırılan Dresden'deyiz. Bu şehir İkinci Dünya Savaşı'nda çok fazla yıkıma uğramış. Tüm bu eserleri İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra yapmış. Şu anda Zwinger Sarayı'nın önündeyiz. Barok mimarinin başyapıtlarından biri olan Zwinger Sarayı sanat galerileri ve müzeleriyle ünlü. Burada eski ustalar galerisi ve porselen koleksiyonu gibi önemli sergileri ziyaret edebilirsiniz. Dresden şehrinden Elbe Nehri geçiyor. Nehirde tekne turları da düzenleniyor. Aynı zamanda nehri bağlayan iki tane köprü var. August ve Carola köprüleri. Şu arkamda gördüğünüz yeşil alanda çok güzel duruyor. Şehrin çok güzel bir havası var. Dresden'de kahve içmek için bir kafeye oturduk. Burası çok tatlı bir mekan. Böyle caddeyi de görüyoruz. Brüh Garden'dan yürüyerek Albertinum'a geldik. Burası modern sanat galerisiyle ve heykelleriyle sanatseverlerin çok hoşlanacağı bir yer. Ayrıca buradan size bahsettiğim iki adet köprü de çok güzel görünüyor. Çünkü burası bayağı bir yüksekte kalıyor. Buraya da mutlaka gelmenizi öneriyoruz. Bugün Dresden'i gezdik ve yapılara çok hayran kaldık. İkinci Dünya Savaşı sonrası bu kadar yıkılan bir şehri nasıl tekrar bu hale getirmişler hayretle gezdik. Şu anda burada gün batımını izliyoruz. Elbe Nehri'nin hemen üstündeyiz. Buradan sonra yola çıkacağız tekrar ama bu manzaraya hayran kaldık.
Prag'daki otelimiz de bu şekildeydi. Tam bir fiyat performans oteliydi. Çok memnun kaldık. Şimdi Prag turumuza çıkıyoruz.
Prag'daki ilk günümüzde otelden çıktık. Dancing House'a doğru giderken böyle suyun kenarında bir şeyler yemek için oturduk. Marketten bir şeyler almıştık. Burada e, yerel halkın sattığı ürünler de var. Manzara da çok güzel. Şimdi burada oturup buranın keyfini çıkaracağız. Prag bugün çok hareketli. Gördüğünüz gibi burada dünya mutfağından bir şeyler satılıyor. Balkan mutfağı var. Hemen sol tarafta churros var. Taco var. Birçok böyle dünya lezzetleri var. Biz de şimdi burada yürüyüp bir şeyler tadacağız. bin dokuz yüz doksan yedide inşa edilen dans eden ev dışarıdan bakıldığında dans ediyor gibi görünüyor. Mimari açıdan herkesin çok hoşuna gitse de ikinci kattan yedinci kata kadar ofis olarak da kullanılıyor. Birinci ve en üst katı ise kafeler yer alıyor. Prag deyince ilk akla gelen yerlerden olan Charles Köprüsü'ne geldik. Burası Dancing House'dan yürüyerek on beş dakika kadar sürüyor. Köprü on beşinci yüzyıla ait barok mimariye sahip. otuz adet arkamda gördüğünüz gibi koruyucu heykele sahip. Prag'ın en ünlü yapılarından biri olduğu için oldukça turist alıyor. Eğer daha sakin bir saatte gelmek isterseniz akşam zamanlarını tercih edebilirsiniz.
Prag'ın meşhur tatlısı Trdelník almaya geldik.
Sıraya giriyoruz. Prag Kalesi'ne geldik. Burası şehrin her yerinden görünüyor. O yüzden de bayağı yüksekte. Çok fazla merdiven çıktık buraya gelirken. Biraz yorucu olabilir sizin için ama mutlaka uğramanız gerekiyor. Çünkü çok ihtişamlı, görkemli, güzel bir kale. Ee, bu kale sadece Avrupa'nın değil, dünyanın da en büyük antik kalesi. beş yüz yetmiş metre uzunluğunda, yüz otuz metre genişliğinde. Kale yapımına dokuzuncu yüzyılda başlamış, onuncu yüzyıla kadar sürmüş yapımı. Buraya da uğrayıp bu kaleyi görmenizi tavsiye ediyoruz.
Prag Kalesi'nin manzarası bu şekilde. Kale yüksekte olduğu için çok hoş bir manzarası var.
Düğmemize bastık. Şimdi Prag'ın en dar sokağına giriyoruz. Aslında başka yerlerde de var böyle dar sokaklar. Ama buranın özelliği ışık olması. Işığı yakıyorsunuz ve karşıdan kimsenin gelmediğinden emin oluyorsunuz. Daha sonra da geçiyorsunuz. Praglı olan Franz Kafka yirminci yüzyılın önemli edebiyat sanatçılarındandır. Bunun için de buraya bir müze yapılmış Franz Kafka adına. Charles Köprüsü'ne hemen bitiminde. Kafka Müzesi'ne giriş iki yüz Çek kronu. John Lennon duvarına geldik. Bu duvara siz de anılar bırakabiliyorsunuz. Önünde tebeşirler var. Biz de mavi bir tebeşir aldık. Şimdi şöyle baş harflerimizi yazacağız.
Prag'ın simgelerinden olan astronomik saate geldik. Bu saat dünyanın en eski üç saati arasında. yüzde yetmiş beşi inşa edildiği yüzyıldan kalma.
Astronomik Saat Kulesi'nin ardından Eski Kent Meydanı'na geldik. Burada kafeler ve alışveriş yerleri var.
Şehrin en eski kiliselerinden olan Aziz Nikolas Kilisesi var. Meydanın tam ortasında da Jan Hus anıtı bulunuyor.
Eski Kent Meydanı'ndan beş on dakika yürüyerek arkamda gördüğünüz Barut Kulesi'nin önüne geldik. Bu kule bin dört yüz yetmiş beş yılında gotik bir mimari ile inşa edilmiş. Burası şehrin on üç giriş kapısından birisi. Ama bu ko-, şehri korumak amacıyla değil, gösterişli bir giriş olması amacıyla inşa edilmiş. Şimdi de belediye binasına doğru buradan devam edeceğiz. Prag Belediye binasının önündeyiz. Burası alıştığımız belediye binalarından biraz farklı. Hem görsel olarak çok böyle göze hitap eden bir yer, hem de ruha hitap ediyor. İçinde sanat etkinlikleri düzenleniyor. Prag'a kadar gelmişken bu farklı belediye binasında mutlaka görmenizi tavsiye ederim. Çünkü alıştığımız belediye binalarına hiç benzemiyor.
Güneş battı, saat on civarında ama Prag'da hareketlilik hala bitmedi. Biz de şu an nehir kıyısındayız. Biraz böyle buraların tadını çıkarıyoruz. Zaten Prag'daki son akşamımız.
Bu gece burada dinleneceğiz. Ardından da Avusturya'ya doğru sabah erkenden yola çıkacağız.
Prag'dan yaklaşık dört saatte Avusturya'ya geldik. Yollar güzeldi ama çok fazla radar ve hız sınırı noktaları vardı. Biraz da uykumuz geldiği için böyle kahve aldık açılmak için. Şimdi Avusturya maceramız başlıyor. Viyana'daki otelimize yerleşeceğiz.
Viyana'da kaldığımız otel bu şekilde. Fiyatı uygundu, şehir merkezine de yakındı. Saraylar şehri Viyana'daki en ihtişamlı tarihi yapılardan biri Hofburg Sarayı. İçinde birçok müze de var. Şimdi oralara gireceğiz.
Viyana'da Hofburg İmparatorluk Sarayı'na geldik. bin altı yüz elli dört yılında inşa edilen bu saray altı yüz yıl boyunca Hofburg'a ve Avusturya Macaristan'ın çeşitli hanedanlarına ev sahipliği yapmış bir saray. Şu anda müze olarak kullanılıyor. Arkamda İspanyol Binicilik Okulu var. Burada okulun törenleri oluyor ve izlemek isterseniz bilet alıp izleyebiliyorsunuz. Farklı bir tecrübe denemek isterseniz ziyaret edebilirsiniz. Aynı zamanda hemen karşısında da Sisi Müzesi var. Sisi Müzesi'nde Franz Joseph ve Kraliçe Sisi'ye ait eşyalar sergileniyor. Ayrıca ekmek yoksa pasta yesinler sözüyle tanınan Fransız Kraliçe Marie Antoinette de bu sarayda doğmuştur.
Hofburg Sarayı'ndan sonra Albertina Müzesi'ne geldik. Burayı sanatseverlerin mutlaka ziyaret etmesi gerekiyor. Aynı zamanda Before Sunrise filminden de buraları hatırlıyoruz.
Burggarten'a geldik. Burası bir park, oldukça da güzel bir park. Eğer gezi esnasında yorulursanız gelip buraya oturup biraz dinlenebilirsiniz, bir şeyler içebilirsiniz. Şu an insanlar güneşli havanın tadını çıkarıyor burada, çimlere uzanmış. Biz de biraz burada dinleneceğiz. Burggarten aynı zamanda Hofburg Sarayı'nın bahçesi. Şurası da gördüğünüz gibi Hofburg Sarayı'nın arka kısmı. Sisi Müzesi ve İspanyol Biniş Okulu ön tarafında kalıyor. Bir de kelebek evi var. Bu kelebek evinde de kelebekler doğal yaşamı içinde ziyaret edebiliyorsunuz. Girişi dokuz buçuk euro. Aziz Stephen Katedrali'ndeyiz. Bu katedral bin yüz kırk yedi yılında Gotik Roma mimarisinden esinlenerek yapılmış. Dört tane kulesi var. Bunların hepsi farklı yıllarda tamamlanmış ve çok uzun zaman almış yapımı. Bu dört kuleden en uzunu güneydeki kule. Bunun üstüne çıkıp Viyana'yı seyredebiliyorsunuz ama çok fazla basamak çıkmanız gerekiyor. Aynı zamanda katedral kilise işlevi dışında özel günlerde konserler de düzenliyor. Konser biletlerini de online'dan alabilirsiniz. bin dokuz yüz beş yılından beri şinitzel yapan Figlmüller'deyiz. İlk şubesine gittik. Sadece rezervasyonla aldıkları için buna yönlendirdiler. Bunda da deli gibi bir kuyruk var. Ama biz tabii ki bekleyeceğiz çünkü en iyi şinitzeli yemek istiyoruz. Şinitzelimiz geldi. Bu büyük olanlar pork olanlarmış. Biz tavuk söylediğimiz için bu şekilde geliyor. Limon sıkıp şöyle bir tadına bakacağım.
Böyle su doldurmak için yerler var. Biz de hemen suyumuzu aldık ve içeceğiz. Burada da sular lezzetli.
Viyana Belediye binasına geldik. Yapım bin sekiz yüz seksen üçte tamamlanan bu bina gotik bir mimariyle yapılmış. Aslında aktif olarak çalışıyor. Yaklaşık iki bine yakın çalışanı var. Ama şu anda tadilatta. Hemen karşısında da oldukça büyük bir park var. Buraya uğrarsanız parkta da vakit geçirebilirsiniz. Parkın adı da Rathaus Parkı.
Belediye binasının aşağısına doğru geldiğimizde Kafe Landtmann'ı görüyoruz. Bu kafe bin sekiz yüz yetmiş üçte inşa edilmiş bir kafe. Buraya Sigmund Freud çok fazla geliyormuş.
Eis Greissler Avusturya'nın en ünlü dondurmacılarından. Kendi inek sütlerinden bol meyveli yapıyorlar, doğal meyveleriyle. Burada da o yüzden en çok meyvelileri meşhur. Şimdi buradan dondurma alacağız biz. En meşhuru buymuş, ahududulu. Bundan aldık. Bir topu bu kadar ve iki otuz euro. Bence fiyatı gayet iyi. Bir topa göre de oldukça büyük koyuyorlar. Yoğun meyve tadı geliyor. Opera binasının önündeyiz. Bu bina oldukça ihtişamlı ve barok tarzda yapılmış bir bina ve burada birçok baleye, operaya ev sahipliği yapıyor. Önünde uzun kuyruklar oluyor. Bazı zamanlar içine turlar da düzenleniyor. Sahne arkasını da görüyorsunuz. Gelmeden önce ayarlayıp online'dan biletleri bulabilirsiniz. Opera binasının hemen yan tarafında da
Sacher Pastanesi var. Bu pastanedeki Sacher Torte tatlısı oldukça meşhur ve tüm dünyaya yayılmış.
Baş aşçının hastalanması üzerine kendi yaptığı bir tatlıyı daha sonrasında tüm Avusturya'ya duyurmuş. Şu an dünya çapında ünlü bir tatlı.
Cüzzamlı hastalara şifa dağıtan Aziz Karl'a ithafen yaptırılmış Karl Kilisesi'nin önünü oldukça beğendik. Burada bayağı bir vakit geçirdik.
Belvedere Sarayı'ndayız. Burası Savoy Prensi'nin kendi için yaptırdığı bir saray. Biraz yukarıda kalıyor. Savoy Prensi'nin kendisi yazları kullanmak için yaptırdığı bu saray yapımı oldukça uzun sürmüş. bin altı yüz altmış sekizden bin yedi yüz kırk beşe kadar devam etmiş. Belvedere güzel manzara anlamına geliyor. Manzarası çok güzel olduğu için bu isim verilmiş.
Meşhur Viyana kahvelerinden birine geldik. Sacher Kafe. Sacher Torte ilk burada çıkmış. O yüzden onu burada tatmak istedik. Kahvede melange yine Avusturya'ya özgü bir kahve. Cappuccino'ya benziyor. Üstünde kremayla servis ediliyor. Şimdi bunların tadımını yapacağız.
Viyana'da barok mimarinin en iyi örneklerinden biri olan Schönbrunn Sarayı, yüzyıllar boyunca şehre hakim olan Habsburg Hanedanlığı'na yazlık olarak görev yapmıştır. Sarayın bahçesine değinmeden geçmek imkansız. Bence Viyana'da görülmesi gereken yerler arasında ön sıralara koyulmalı. Geniş alana yayılan çimler, şatafatlı tarihi çeşmeler ve yürüyüş yolları ile saray ziyaretçileri için büyüleyici bir bahçeye sahip. Biz de burada uzun bir yürüyüş yaptık.
Viyana'da son saatlerimizde Prater Parkı'na geldik. McDonald's'tan bir şeyler aldık burada yemek için. Çimlerin üstüne uzandık.
Viyana'dan çıkmadan önce genel lezzetleri hakkında bahsetmemiz gerekirse bu şnitzel'i çok beğendik. Çok lezzetliydi. Tatlıya gelince ben açıkçası kayısı reçeliyle o çikolata olayını çok yakıştırmadım. Kahve çok lezzetliydi. O krema böyle kesinlikle şekerli bir şey değildi. Süt kreması sade. Çok ekstra yumuşaklık katmış kahveye. Bu çikolata da Mozart çikolatası. Bu da Mirabell marka olanı, en meşhur olanı. İçi bu şekilde böyle. Şöyle de bir gofret aldık. Çok meşhurdu. Herkes alıyordu. Bundan da aldık. Viyana gofreti.
Viyana'dan yola çıktık. Budapeşte'ye doğru gidiyoruz şu anda. Yaklaşık iki buçuk saatlik bir yolumuz vardı. İki saat kaldı. Karnımızı doyurduk. Viyana'da bol bol gezdik. Şimdi Budapeşte'ye doğru.
Got some motherfucking design on right now. Break it down, bring it back, make it clap. I got three whole thoughts to